Kendine gel Sayın Erdoğan. Bu işi layıkıyla yapacak yüzlerce aday dururken hazineyi damadına emanet edersen olacağı bu. Türk ekonomisi damadının mıncıklayacağı oyun hamuru değildir. Türkiye Cumhuriyeti de sizin deneme tahtanız değil. Türk lirası seksen üç milyonun alın teridir. Türk lirası değerli ise Türk milletinin emeği değer bulur. Türk lirası değerli ise Türk milletinin alım gücü artar. Ne söz verdiniz, nereye geldik? Ama beyefendiler damat bakanı eleştiriyoruz diye dönüp bize kızıyorlar. Evet, damadın bakan olmasını Türkiye'ye yakıştıramıyoruz. Muz cumhuriyetlerine yakışan bu adam kayırmacılığı içimize sindiremiyoruz. Ancak sadece damat olduğu için değil, gelmiş geçmiş en kötü ekonomi yönetimini sergilediği için kızıyoruz. Ekonomiden de, maliyeden de anlamadığı için kızıyoruz. Birbiri ardına hata yaptığı için kızıyoruz. Türk lirasının değeri erirken ben oraya bakmıyorum ki diyen pişkinliğine kızıyoruz.